Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi akşamlar. TAV Hava Yolları günlük grafik, e, havalimanları daha doğrusu. E, şimdi şunu söyleyeyim, son söyleyeceğim, baştan söyleyeyim. TAV'da dip on dört. E, niye dip on dört? Yani buraları en kötü zamanda kıramadı TAV on dört liraları. Bir de kendisi de galiba burada bir hisse alım pro-, programı var mıydı? on beş on altılarda, on yedilerde olabilir, onu bir araştırın. Sanki vardı diye hatırlıyorum geçen sene. E, buralarda bu on dörtte çok dolar bazında da bakarsanız onu söyleyeyim. Yani dolar bazlı da baka-, bakabilirsiniz. Kırılabilen bir alan değil. Zaten dolar olarak en dip, e, alan bir buçuk dolar gibi bir şey oluyor. E, dibi oluyor yani, e, o anlamda da. bir buçuk değil de bir altmış, bir yetmiş, bir yetmiş oluyor aşağı yukarı. Kırılırsa iki yüz gün, yani en sonunda en kötü halde en kötü haber akışına bakacağımız yer orası. Şu an iki yüz güne tutum, tutunmuş diyelim biz buna. Hani bugün iyi bir kapanış yaptı aslında. Aşağıda yeşil bir mum yaptı. Her ne kadar bir formasyonu olarak addedemesek de, e, bu tür aşağıda yeşil mumlar ki kopuşlardan sonra gelen yeşil mumlar bir yukarı bir, e, tepki anlatıyor. Teknik anlamda bir tepki gelebilir. yirmi elli dört, yirmi bir altmış bir, yirmi bir altmış bir kırılmadan bir dönüş olmaz. Yani yirmi bir altmış birin kırıldığını, üstünde kapanışlar alındığını görmek gerekiyor açıkçası. Hissenin güçlendiğini anlatır bize. Onun için bu iki seviyeye dikkat edilmeli. yirmi elli dörtte tabii, e, aşılması şöyle, yani bir önemi yok fakat şey yapabilir. yirmi elli dört aşılınca bir yirmi bir altmış civarında belki bir hareket olabilir. Bunlar ucuz hisseler tabii ama işte konjonktürel olarak yani normalde <clears throat> tavuğu burada bulmak kolay değil bu fiyatlarda. E, o yani daha biraz daha olumlu bir haber akışı olsa açıkçası çok salmaya da niyeti olmaz. Ee, şöyle bir bakalım. R S I taraflı ikinci, üçüncü dip yapılıyor. Yani bir şey var. Buradan aslında zorlasak bir pozitif R S I bile biraz zorlasak çıkartırız. Yani niyetimiz polyan olsa şeyimiz, e, bakış açımız polyancılık olsa kötü bir durum yok yani. R S I tarafından bir tepki dönemine yine gelindiğini gösteriyor. üç tane temas var. Üçünde de tepki vermiş. Bakalım yarın. Şimdi şu bugünkü yaptığım mumdan sonra da yarın bir pozitif mum açıkçası beklenir. M A C D, e, o da eksi bir, çok oldukça dip bir seviye. Şöyle göstereyim. Hani geri baktığımız zaman, e, aşağı yukarı on yıllık döneme, e, buraya çok gelememiş. Yani bir, iki, üç, dört tane görüyoruz. Biri iki bin on sekizdir tabi onların. Birisi iki bin yirmi pandemi dönemi. Birisi iki bin on altı. E, yani buralardan genellikle yine bir tepki verdiğini görüyoruz. Aslında işaretlere baktığımız zaman dedi, e, bir şey dönemi.
Bir tepki dönemi gelme ihtimali yüksek. Aşağı yönlü kırılırsa yani on yedi civarları, on yedi on altı civarları orası da kırılırsa hani öldüm bittim, en kötü on dört zaten. Yani onu herkes grafikte zannederim görüyordur. Ya bir kendi bir geri alım programları vardı diye hatırlıyorum ama bakın şimdi emin olamadım da e, geçen sene bir vardı öyle bir şeyler. on yedilerde on altılarda bir biz hisselerimizi alırız e, demişlerdi diye onu bir araştırın. Bakın o önemli. Çünkü arada bir yerde beklenmedik bir alanda destek bulabilir. Yani çünkü yatırımcı alır, kendisi alır. Söylenecek başka bir şey yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Şu hastalık iyi bir hal alsa Türkiye'de biraz aslında. İnşallah, umarım yani bu bir kısıtlama geldi ama işte dokuzlu yedi olmuş galiba saat. Akşam tam da şey yapmadım, ayrıntısı detaylı okumadım. Herhalde İçişleri Bakanlığı açıklayacakmış detayını. Onlar da henüz açıklamamışlardı. Ee, yani bir daha böyle kalıcı bir çözüm olsa yani hakikaten daha iyi olacak gibi. Çünkü böyle de pek e, gördüğümüz kadarıyla bir yere varamıyoruz. Bir türlü hastalık konusunda yol alamıyoruz. E, çünkü bu şeyler de turizm konusunda biliyorsunuz herkes istim üstünde. E, tabii hükümet de istim üstünde. Yani turizmin olmaması herkesin kabusu Türkiye'de. Çok önemli e, bir sektör. Hatta Türkiye'nin dış ticaret açığını kapatan sektör. Aslına bakarsanız turizm. Onun için de çok çalışıyorlar ama galiba daha ciddi önlem almak daha iyi olacak. Çünkü orası hareketlendiği zaman bunlar da hareketlenecek. Hava yolları da, ulaşım, işte turizmciler de kana alıyor insanlar. E, otel hisseleri, şunlar bunlar, onlar da çok iyi değil açıkçası. Herkes için de bir moral olacağını düşünüyorum. E, umarım tabii bu önlemler biraz daha işe yarar veya aşıda biraz daha yol alabiliriz de herkes biraz daha rahatlar. Herkese iyi akşamlar.